Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün yirmi bir Ağustos haftası Akrep Burcu için açılım yapacağız. Sevgili akrepler, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Akrep olan arkadaşlarım, bu hafta size hangi enerjiler bekliyor buna bakacağız arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olan herkes niyetimize dahildir. Lütfen sizler de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni atarsanız, yorum atarsanız da bizi memnun etmiş olursunuz. Bu arada sevgili akrepler, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Süper teşekkürden yapacağınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan görebilirsiniz. Yardımda bulunan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. İnşallah fazlasıyla alırsınız. Ve sevgili Akrep Burcu'm, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Evet sevgili akrepler, şimdi genel enerjilere baktığımızda bu hafta diyor ki etrafında bir insan var, açgözlü. Hatta açgözlülükten de öte çok aşırı bencil, kendini düşünen, e, egolu bir insan. Şimdi senin yolundaki ışığı bile senden çalıyor. Nasıl? E, enerjini alıyor olabilir, seni dibe çekiyor olabilir. E, bu insandan birazcık böyle uzak durmaya çalış. Çünkü dost taklidi yapıyor dedi. Yani gerçekten dost değil, gerçekten samimi değil ve dost taklidi yapıyor dedi. Ee, sen belki bir arayış ya da yeni bir başlangıç çabası içerisinde olabilirsin. Ama genel olarak hayatındaki güzellikleri bu insanla paylaştığında sanki beklediğin güzellikler senin duvara toslamana sebep oluyor. O yüzden mümkün mertebe e, emin de değilsen bu kişinin kim olduğundan, etrafındaki insanlara mümkün mertebe beklediğin güzellikleri anlatma sevgili Akrep Burcu. Devam edelim bakalım genel enerjilere. Oo, çok güzel geldi. Vallahi muhteşem. Hadi bakalım. Beğenen herkese şifa olsun sevgili Akrep Burcu. Şimdi bu kısımla enerjisi tutanlar genel enerjide. Bakın burada diyor ki muradına eriyorsun Akrep Burcu, mutlu bir evlilik yapabilirsin, teklif alabilirsin, duygusal anlamda kalbinin doyduğunu hissedebilirsin. Kendini kalp konusunda, aşk konusunda, evlilik, sevgi konusunda güvende hissedebilirsin. Çünkü karşındaki insan sana bunu gösterecek dedi. Güneş kartım diyor ki hem kalben hem de e, madden büyük bir başarı seni bekliyor. Önüne çok muhteşem fırsatlar çıkacak. Fevkalade şekilde çıkacak arkadaşlar. Hani o kadar mükemmel olacak ki fırsatlar, karşına çıkan fırsatlar. Sen bile şaşıracaksın buna. E, lütfen şükret e, ve güç kartı, artık gücünün farkına varacaksın. Artık kendindeki gücün, kendindeki aydınlanmanın farkına varacaksın dedi.
Ee, içinde bir sıkıntı, bir üzüntü olabilir sevgili Akrep Burcu'm. Zamanla bu büyümüş olabilir ama bu bir yanlış anlamadan ibaret diyor kartım. Ee, yanlış anlamaları gidereceksin. İhtiyacı olanların da yanında olacaksın. Ee, bu yanlış anlamalar konusundan çektiğin üzüntü içinde biraz kendine kızabilirsin dedi. Ve son kartım diyor ki birine bir iyilik yapmış olabilirsin, yapmayı düşünüyor olabilirsin. Yaptığın iyiliklerin sana geri dönüyor. Beklenmedik bir bolluk şeklinde, e, beklenmedik bir fırsat şeklinde. Yaptığın iyiliklerin karşılığını alacağın bir süreç olabilir. Ayrıca bu ara birilerine borç vermiş olabilirsin. Bu verdiğin borcu alacağın bir zaman dilimi içerisine giriyorsun. Ee, zenginlik, maddi anlamda bir zenginlik, bir rahatlık olacak enerjilerde. Ve burada da diyor ki bunu senden daha az seviyede zengin olan insanlarla paylaşabilirsin dedi. Evet sevgili akrepler. Peki genel enerjiler sizin için ne söyleyecek bakalım. Ölüm kartı, Aziz, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru alt tire fal kanalımdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım, kapatacağız çünkü. Sevgili Akrep Burcu'm, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım, bir şeyler değişiyor hayatında ama köklü olarak değişiyor. Sana bir şeyleri öğretiyor. Yani ilerliyorsun, bir başlangıcın var maddiyatla alakalı ve geçmişe baktığında nereden nereye diyebilirsin. Ya da bu kadar ilerlemek ya da buraya gelmek yoktu aklımda. Gerçekten hani çok şükür diyebileceğim bir enerjide olabilirsin. Rahat olacaksın, konfor alanın genişleyecek. Kendini garantide hissedeceksin, garantici bir insansın ve kendini garantide hissedeceksin dedi. Dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. Bu hafta biraz evraklarla uğraşabilirsin. Yorucu geçebilir ama güzel bir şey için uğraşacaksın olarak gözüküyor. Peki devam ediyorum. Kule kartı, asa üçlüsü, kılıç onlusu, kılıç sekizlisi, asa dörtlüsü ve para dokuzlusu. Şimdi bu kısımda uyumlanan Akrep Burcu'm bir ayrılık yaşamışsın. Ama diyor ki üçüncü kişiler yüzünden. Ya üçüncü kişilerin enerjisi var ya ilişkide üçüncü bir kişi var ya da sen bunu sonradan duydun. Aldatıldığını, sırtından vurulduğunu, ihanete uğradığını düşünüyor olabilirsin. Ama burada sanki biri sana laf getirmiş. Birinin getirdiği laf üzerine bu duygular içerisine girmiş ve ayrılık yaşamış olabilirsin. Şimdi burada Asa dörtlüsü diyor ki bu kişi seni yanıltmış aslında. Yani sana dürüst olmamış, sana doğruyu söylememiş ya da bir şeyleri birazcık abartmış. Şimdi bu kişiyle alakalı bir aydınlanma yaşayacaksın. Biraz araştırma ya da ufak bir çabanın sonucunda o kişinin seni yanıltmaya çalıştığını görebilirsin. Ve para dokuzlusu aslında güç sende ama sen gücünü kullanmayı bilmiyorsun dedi. Bundan sonraki süreçte ayakların yere sağlam basacak. Kime güveneceksin, kime güvenmeyeceksin bunu daha iyi ayırt edebileceğin bir süreç içerisinde olacaksın. Ve bu yanılsamalarla, dost dediğin düşmanlarla da bu hafta yüzleşeceksin diyor. Devam ediyorum. Kılıç dörtlüsü, asa kralı, asa ası, kupa kralı, güç kartı, para beşlisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan Akrep Burcu'm bak. Burada güçlü gördüğün, kıdemli gördüğün ya da daha özgüveni yüksek olarak gördüğün bir kişi var. Şimdi bu kişiden sana karşı bir adım var. Bak senin nasıl acı çektiğinin farkında. Uzaktan uzağa izliyor seni. Ama bir eylemi yok. Şimdi acı çektiğini bildiği için o daha çok güçleniyor. Çünkü sen acı çektiğini gösteriyorsun. Ama ilerleyen süreçte artık güçlendiğini gösterdiğinde dileğine kavuşacaksın diyor. Yani onu unuttuğunu gösterebilirsin, soğuduğunu gösterebilirsin, umursamadığını gösterebilirsin. Bunu böyle gerçekleştirdiğinde, bunu böyle gösterdiğinde bak nasıl da sekteye uğruyor dedi. İşte o zaman rahatladığını düşüneceksin. Çünkü dileğin gerçekleşecek. Çünkü bir şeyler artık senin istediğin şekilde hareket edecek dedi sevgili akrepler. Peki Akrep Burcu'm, süreç böyle devam ederken sen ne yapmalısın? Aşırı uçlardan, uçlarda hareket etmekten kaçın. Bu şekilde dengeye bir kapı açarsın. Lütfen hayatında enerji olarak da olsa orta yolu bulmaya çalış. Böyle yaparsan kendi ışığını yansıtacaksın. Öfke ise çok zirvede, sevgi ise çok zirvede, beklenti ise çok zirvede yaşama. Böyle yaparsan hayatında bir dengeye kapı açıyorsun ve ışığını yansıtmaya başlıyorsun. İkinci olarak geldi bu kartım. Diyor ki bazı yanılsamalar yaşıyorsun. Bazı insanların iki, ikinci yüzünü görüyorsun. Lütfen bunlarla yüzleş ve her şeyin derinliğinde bir gerçek var. Lütfen bunu görmek için çabala dedi. Ve öz varlık kartım diyor ki artık kendini yok sayma ve başkasının da bunu yapmasına izin verme. Kendini sev ve etrafındaki insanların sevgisini de memnuniyetle kabul et dedi.
Devam ettiğinde sevgili akrepler, buradaki kartım diyor ki ilerlemek istiyorsan önünde hiçbir engel yok. Tekrar geri gitmek istiyorsan da harekete geçebilirsin. Orada da engel yok dedi. Ve e, bağışlamanın gücü kartım diyor ki lütfen kendini ve başkalarını affet. Özellikle kendini affet. Bunu yaparsan rahatlayacaksın. Hayatına enerjiyi çekeceksin dedi. Ve e, bugün hayatını ve enkarnasyonunu tam olarak yaşamaya karar ver. Neyi istiyorsun, neyi istemiyorsun. Zaten istediğin bir kişiden de sana bir haber geliyor. O yönde hayatını devam ettirmeye çalış. O yönde çabala dedi sevgili Akrep Burcu'm. Böyle yaparsan daha iyi olacak, daha doğru olanı göreceksin. Ve diyor ki ruhun harekete geçtiğinde her şey mümkün olacak. Yani ruhuna bir bak, içine bir bak, kalbine bir bak. Sen ne istiyorsun? Sen neyi nasıl istiyorsan hayat seni o aşamada yürütecek dedi sevgili akrepler. Evet Akrep Burcu'm, kolektifine en yüksek hayrına olsun. Kolektife bir açılım, uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Ee, kanalımıza destek olmak adına lütfen yorum yaparsanız, beğeni atarsanız bizi de memnun edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.